Açacağım. Daha önce de bir video denemesi yaptım ama olmadı. Dokun dokun. Bum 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 bum. Hadi be! Hadi be! Hadi be! Yemin et! Yemin et! Cini çıktı! Cini çıktı! Yuh, cini çıktı! Cini çıktı! Cini çıktı! Cini çıktı! Cini çıktı! Lütfen Piper olmasın. Hadi. Nita. Frank. Bull. Rico. Bakmıyorum karaktere. Daryl. Kim bakmıyorum? Bakıyorum. Leon! Leon çıktı! Abi Leon çıktı! Abi Leon çıktı! beş bilet! iki yüz jeton katlayıcı. Leon çıktı! Leon çıktı! Leon çıktı! Abi Leon çıktı! İnanamıyorum abi! Leon çıktı! Efsanevi Leon! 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 Abi Leon çıktı! İnanamıyorum! Leon çıktı! Abi! Abi Leon çıktı. Dur bakalım, dur dur dur.
yedi yaptık ve umarım video beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanala abone olup like atın, beğenmediyseniz dislike atın. Ee, iyi günler. Şu sandık açılımını da yapalım, gidiyorum.
Ananı! Lan! Ananı sikeyim! Ananı sikeyim! Lan şaka bu! Ananı sikeyim seni! Ananı sikeyim!
İnşallah çıkar. Hadi lütfen çıksın. Evet. İşte bu.
Surprise, motherfucker.
El Primo, Ender Savaşçı. Arkadaşlar şansımız yerinde değil sanırım. Sadece Ender'le e, kapatacağız bu e, videoyu.
Buradan bir tane büyük kutuyla üç tane savaş kutusu biriktirmiş, biriktirdim. Aslında daha fazlaydı ama işte dediğim gibi diğer videolarda e, hani güzel olmayınca gidiyor sandıklar boşa. Neyse. Açalım, umarım yeni bir karakter verir. Verirse var ya burada ağlarım, efsane olur. Ah ah ah! Lan! Allah'ım cini verdi. Oğlum! Ne oluyorsunuz? Abi ben çok şanslıyım. Allah! Yemin ederim çok fena şanslıyım. Ekran görüntüsünü alayım arkadaşlar bir. Cin verdi. Tövbe estağfurullah.
Yani yirmi tane verince dört tane kutu alıyorsun. İyi abi, o kadar da kötü değil. Şimdi şu dört kutuyu da açalım. Hazır vermişken kadar. İki bilet daha verdi, güzel. iki yüz jeton katladı. Bu da güzel, çok güzel abi. Bir tane daha bilet verdi. Abi bir tane daha. Oha! Leon çıktı! Oha! Şaka yapıyorsun abi. Abi videoda Leon çıktı. Abi şaka yapıyorsun sen. <laughs> Abi bedava sandıktan Leon çıktı lan. Oğlum. Oğlum şaka yapıyorsun sen. Bir dakika abi, bu gerçek mi lan? Şaka değil değil mi bu?
Oh, hell no!
Abi. Abi oha abi tamam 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 tamam. Sakin abi. O <laughs> Oğlum. Lan. Şu an var ya o kadar şaşkınım ki.
Selamun aleyküm.
Oha! Abi. Abi ya. Abi. Durun arkadaşlar.
Rüzgar'la. Rüzgar'la daha çok Yunus'un işi oluyor. Yunus'la, Yunus'la takılıyorlar onlar. Yunus'la kankalar. Hadi lan oradan. Evet. Ne?
Korktum reis, ne yapıyorsun sen?
Cin çıktı oğlum. Tek sandıktan az önce. Canlı yayında mı çıktı? <laughs> Lan on bir tane video, videoda sandık açtım, cin çıkmadı, şimdi mi cin çıktı?
Ben korktum ya.
Bir kere daha girebileceğim. Gel bakalım. Ver abi. Ver on üç. Güzel. Bull. Harika. Daryl. Güzel. Güzel güzel güzel. Bunların hepsi çok iyi. Aha dört oldu. Etkinlik bileti yardırıyor. Yardırıyor Supercell. Yardırıyor. Ver. Allah! Destansı karakter ücretsiz sandıktan çıktı.
Destansı karakter ücretsiz sandıktan çıktı.
Abi son zamanlarda çok mu şanslıyım bilemiyorum cidden. Abi son iki videodur ücretsiz sandıktan karakter çıkartıyorum ya. Ben böyle bir şans görmedim ve ben bu Pam'i çok istiyordum ya. Bunun iyileştirmesi var arkadaşlar. Hangi karakterimi nasıl güçlendireceğimi şaşırdım abi. Karakter yağıyor ya resmen.
Etkinlik bileti iyi verdi. Bu güzel oldu. on dört altın, dört Barley, altı Rico ve iki tane daha etkinlik bileti. <laughs> İyi, etkinlik bileti çok verdi. İyi böyle. on yedi altın, dört Poco, altı Piper, bir tane daha etkinlik bileti. Piper yükselteceğiz birazdan. üç seviye olacak o da. Ve <laughs> abi inanamıyorum. Spike çıkardık. Abi ben çıldıracağım. Bu ne? Videoya girdim. Spike çıktı arkadaşlar. İnanamıyorum şu an. İlk efsanevim Spike çıktı arkadaşlar. Yani bu video şansı. Video şansından başka hiçbir şey değil ya. Spike çıktı.